Başladı abi. Siz temizlik yapın, ben böyle çekeceğim.
Tamamdır abi. Ver abi hortumu.
Dur önce bir böyle kaldır abi onu.
Kaldır kirliliği çeksin abi.
Kaldır. Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten kombi klima gezegeni Muhammed Bey yanımıza gelmiş. Klimamızı temizleyecek. İlk halı böyledir arkadaşlar, görüyorsunuz. Kirlilikten, tozdan görünmüyor ve fazla soğutmuyor. Şimdi biraz sonra yıkatacağız. Tabii e, videoda yapacağız arkadaşlar. E, izlemeye devam edin.
İçine.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi bakın pisliği görüyorsunuz arkadaşlar. Pisliği görüyorsunuz bakın. Temizle Muhammed Bey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Yani bunu her zaman, yani her sene temizlemeniz lazım arkadaşlar. Biz de artık bundan sonra Mehmet Bey ile kombi klima gezegeni Mehmet Bey'i her zaman her sene arayacağız arkadaşlar. Şöyle bu e, videomuz da YouTube'da olacak arkadaşlar. YouTube'u izleyin arkadaşlar sonuna kadar. Bakın temizlik nasıl oluyor. Bir de şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şu anda Mehmet Bey temizlik yapıyor. Kendi klimamı temizletiyorum şu anda. Ee, eğer sizinki de kirlenmişse siz de temizleyin. Mehmet Bey gerçekten iyi bir usta. Herkese de tavsiye ediyorum. Ee, biraz sonra göreceksiniz. Temiz halı da göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Evet bayanlar korkmayın, demeyin ki işte yıkarsa işte efendim yer kirlenecek. Görüyorsunuz bir kova içinde bak bir damla bile dışarı çıkmıyor. Bu şekil. E, bu arada gördüğünüz gibi suyu da görüyorsunuz. Pislikten görünmüyor. Demek ki bayağı kirlenmiş arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Hemen sen tut benden, sen bu tarafıma gel. Ee, sandalye var mıydı bir tane sandalye alalım.
Sandalye var abi. Getirin. Bunu YouTube'a atacağız Muhammed Bey.
Sıkıntı yok abi, başımız.
Evet. Evet. Muhammed Bey ne diyorsun mesela?
Abi her sene klima, kombi temizliği şart. Nasıl ki yani kullandığınız araba olsun, motor olsun, bunlara yani on bin bakımına, yıllık bakımına sokuyorsanız klima kombileriniz de aynı şekilde. Her sene temizletirseniz sizler için çok daha iyi olur. Hem kullanışlı olur, hem e, e, yani hani çok az yakar hem de soğutması çok daha iyi olur.
Evet arkadaşlar duydunuz. Ben bundan sonra Mehmet Bey size abone oluyorum.
Başım üstüne Yakup Bey, başım üstüne.
Bundan sonra her sene bu zamanlarda gelip temizliği yapacağız.
Başım. Başım üstüne Yakup Bey.
Evet. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet, evet.
Evet, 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 evet.
Evet. Öyle.
Bayağı kirlenmiş gerçekten.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz klimalar nasıl temizleniyor ama ustası temizleyecek. Yani herkes temizleyemez. Gördüğünüz gibi. Bakın usta malzemesi var, her şey var arkadaşlar. Şöyle şuradan bir makine var, koyuyor. Şuradan çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Anladım. Kaldır biraz. İndirme.
Evet, evet, evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada fiyatı, fiyatınız ne abi?
bin beş yüz abi kampanyalı fiyatımız.
Evet arkadaşlar, klimayı temizlemek kampanyada bin beş yüz T L'ye temizliyorsunuz. Ama gerçekten ve gerçekten e, bayağı pislik çıktı. Ve herkese de kombi, klima, gezegen Mehmet Bey'i bekliyoruz. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Bırakma. Yavaşça bırak, şöyle bırak. Yavaşça çek.
Üstten olacak mı Mehmet Bey?
Efendim abi?
Üst tarafından.
Şuraları.
He.
Oralar bitti abi. Temizledim ya.
He, evet, tamam o zaman.
Bak abi bir dakika dur, aç şurayı.
Evet, evet, şöyle yapmayız.
Şunlar sular. Onlar sudur.
Evet, tabi gösterdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Komple çıkaramadım. Komple çıkaracağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Heh.
Tek dışarı çıkın. Ee, bir bez alabilir miyim ya?
Bir bez getir İsmail, bir bez getir.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Ee, aynen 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 kanalımız gerçekten bunu YouTube'dan paylaşacağız.
Herkese abone olmaya bekliyoruz.
Herkes YouTube'da izlesin arkadaşlar. Gerçekten. Peki Mehmet Bey, e, yıkıyorsunuz ya.
Evet abi.
Şu elektrik kısmı e, zarar görmüyor değil mi?
Yok, bakın orası da bu şekilde kapalıdır.
He.
Ondan dolayı hiçbir şekilde zarar görmez.
Yani hani bazıları diyor işte yıkanmaz, yıkanırsa bozulur falan diyorlar.
Sağlam usta yıkarsa bozulmaz.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar herkese e, bekleriz. E, ne kime bekleriz? Kombi, klima, gezegen Mehmet Bey'i bekliyoruz arkadaşlar. Bak kurutması da yapılıyor şu anda. Bu arada yer Gaziantep arkadaşlar. Yer Gaziantep. Yani Mehmet Bey e, il dışına çıkıyor musunuz?
Yok, o kadar çıkmıyoruz abi.
Yani sadece Antep içi.
Antep köylerine kadar servisimiz vardır.
Tamam. Yani e, Nizip.
Araban, Nizip, Oğuzeli hepsine vardır.
Evet arkadaşlar, duydunuz değil mi? Evet arkadaşlar. Gerçekten yani e, pislik içinde hava gelmesin, hem hem zararlıdır arkadaşlar, hem klimaya.
Ya çoluğu çocuğu olanlara komple zararlıdır yani.
Aynen aynen aynen. Onun için onun için sürekli temiz olmamız lazım ve klimamızı da her sene yıkamamız lazım arkadaşlar.
Bu tarafı da sil.
Evet evet evet.
Hayırlı uğurlu olsun Yakup Bey. Şimdi burası bitti, yukarısı kaldı.
Sağ olasın. He, e, o zaman e, biz şey yapalım.
Ne yapalım?
Devam ettireceğiz. Bunu YouTube'a atacağız.
Tamam, sıkıntı yok, devam edelim.
O da nasıl yıkanıyorsa.
Hiç problem yok. Al gel al.
Bura bitsin abi. E, maksat millet görsün nasıl oluyor. Çok merak edenler var.
Tamam o zaman ben size böyle şey abi, sıkıntı yok.
Çok merak edenler var. Mesela eleman da gerçekten güzel çalışıyor. Eleman da güzel çalışıyor. Şöyle kurutmak. Evet, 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 evet. Klimamız on ikilidir arkadaşlar. Hiç fark etmez. yirmi dörtlük, on sekizlik. Yani e, herhangi klima olsun tamam. Mehmet Bey, Mehmet Bey e, gerçekten çoktan çoktan beri ustadır.
Hepsini temizliyoruz. Efendim abi.
Kaç yıldır ustasınız Mehmet Bey?
Abi e, on dört yıldır bu sektördeyim.
Evet.
Hem lisesini hem üniversitesini bitirdim.
Evet.
Bütün yetki, ustalıktır, vergidir, bütün belgelerimizin hepsi vardır.
Evet.
E, yani Antep, yani klimacılar, yani, yani tüm sanatkarlar arasında da bizim kaydımız koyduğumuz vardır. Öyle sağdaki soldaki yani çantacı tabir ettiklerimiz gibi değiliz.
Evet.
Yani bütün belgelerimiz mevcuttur.
Evet, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şöyle Mehmet Bey ile e, görünelim arkadaşlar. Herkesin Mehmet Bey'e yönelsin ve klimasını Mehmet Bey de temizlesin.
Allah razı olsun.
Çünkü usta olduğu için işi ustaya vermek lazım arkadaşlar. Saygılar. Sonuna kadar e, hiç kapatmıyoruz. Kesi, kesintisiz videomuz devam edecek. E, YouTube'da herkes izlemeye devam etsin arkadaşlar. Saygılar.
Hem klima servisimiz var hem kombi servisimiz var.
Evet, evet, evet.
Vidalarını ver.
Gençler siz ne diyorsunuz?
Bir şey demek istemiyoruz abi.
İbrahim Kalfa konuş.
İbrahim Halfa da buradaymış.
Yaptırırlarsa iyi olur Yakup abi.
İyi olur değil mi?
Çaycı ver. Çaycı ver.
Evet, evet, evet. Güzel bir meslek gerçekten. Güzel bir meslek.
Bunu kurumaya bırakalım, motora geç.
Ya bunu komple kapağını kapat takalım mı?
Siz biliyorsunuz abi, nasıl gerekiyorsa öyle yapalım.
Hani, hani sen dedin ya yani önce burayı bitirelim.
Yok, oraya da gidelim abi.
E tamam, o zaman kapak takmayalım şimdi.
Tamam.
Yani çıkarmana gerek yok. Neyse sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda aşağıyı bitirdik ve motora geldik. Sıra motora geldi arkadaşlar.
Ah, bende var.
Ee, klimamız üç yıllık arkadaşlar. üç yıldır ne temizledik ne bir şey yaptık.
Abi getir makinemizi.
Ve üç yıl sonrasını Mehmet Bey çağırdık. Mehmet Bey oraya geçin. Size bir gösterelim baba. Evet evet şöyle. Hı. Elektrik kesildi değil mi? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet şöyle. Arkadaşlar.
Hava değil.
Açalım.
Evet, evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda videomuz e, gerçekten devam ediyordur. E, bitişini de göstereceğiz. Başlangıcı baş gösterdik. Şimdiye kadar bitişini de göstereceğiz. Bakalım beğenecek misiniz, beğenmeyeceksiniz arkadaşlar. Ve klima gerçekten uzmanı burada. Klima uzmanı burada arkadaşlar.
Abi bu çıkanların hepsi senin klimandan çıkanlar.
He?
Bunlar hepsi klimadan çıkanlar abi.
Heh, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çantamızı çekelim.
Bitti mi abi?
Abi
Tamam. Arkadaşlar yukarı bitti ve aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dışarıyı bitirdik ve içeri e, geldik. İçerideki
klimanın kapaklarını tak.
e, kapaklarını takıyoruz. Ustamız gelsin buraya. Ustamız geçme bu. Ustayı da görsünler arkadaşlar. Ustamız bir şeyler diyor musunuz?
Yok abi. Yani sen zaten tüm gerekenleri söyledim. Biraz önce de söyledim.
Evet, evet, evet. Gördünüz arkadaşlar. Gördünüz. Şöyle. Bakalım klimamız. Heh.
Bir tane bez istiyorum.
Bir tane bez isteyin.
Bir bez getir. E, genç. Bir bez gel, al gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şöyle.
Maksat buradaki kirlileri de silelim. Elimizin değdiği yerleri.
Peçete.
Evet hanımlar, hani siz diyorsunuz işte acaba yer ıslanır mı, kirlenir mi? Gördüğünüz gibi hiçbir şey kirlenmedi. Gördüğünüz gibi bak bir damla bile su aşağı gitmedi. Ha bu, bu kirli su da, bu kirli su da klimadan çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hani pazarda ne çıkacak? Bak bembeyaz sudan böyle şerbet gibi, yağ gibi su çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bunu geç çıkaracağım.
Yani herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Bir daha.
Ne?
Herkese tavsiye ediyorum. Şöyle. Evet, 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 evet.
Şarjı getir bana.
Heh.
Yani ver. O, o bezler bezler oğlum. Tamam.
Arkadaşlar baştan sona kadar izlediniz ve bitmek üzere. Şimdi de çalıştıracağız bakalım. Şimdi çalıştırabiliriz değil mi?
Tabii ki.
Tamam. Bittikten sonra da çalıştıracağız. Bakalım havası nasıl oluyor arkadaşlar. Fark edecek mi, etmeyecek mi? Çok merak ediyoruz. Arkadaşlar şöyle.
Yok. Niye çalmasın?
Evet arkadaşlar.
Tamam, buralar pardon. Tamam, yerleri sil. Kumandası neredeydi? Oradaydı.
Şarjör kapalı.
Kumandası orada abi.
Biliyorum.
Niye kapalı?
Şarteli açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tamam.
Zaten var.
Şarteli de kaldırdık. Şimdi arkadaşlar başladık. Bakalım şimdi çalıştıracağız. Evet, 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 evet. Arkadaşlar şöyle.
Bunlar ilk başta gelebilir.
Şu anda yani oradan su gelmesi gayet normal bir şekilde.
Heh.
Sildiğimiz zaman hiçbir şekilde bir daha su gelmeyecektir.
Heh.
Yani en başta daima yıkamalı bakımlarda su gelir muhakkak.
Tabii.
Sonrasında su gelir.
Çok mu geliyor yoksa?
Yok abi bu sadece bitti, başka yok.
Öbür tarafta te temizle baba. Öbür tarafta temizle.
Önce bitsin, havayı tam getirsin.
Heh. He.
Yani bundan başka da su kesinlikle gelmez artık.
Fazla şey etme, fazla şey etme.
Soğutmaya başladı mı?
Evet.
Tamam, aşağı gel, bitti, yeterli. Yani karışma, o kendi kendine yapacak.
Tamam, bakalım arkadaşlar. Maşallah buz gibi geliyor. Hava gerçekten buz gibi geliyor.
Hadi.
Buz gibi geliyor.
Abi akşam.
Evet arkadaşlar şöyle e, gösteriyoruz. Gösteriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten sanki böyle kara kışın içindeki hava, kar havası geliyor şu anda arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun Yakup Bey.
Yani sağ olasın abi, e, Allah razı olsun.
Sizler de.
Arkadaşlar herkese gerçekten kombi değil mi? E, kombi klima gezegen Mehmet Bey herkese tavsiye ediyoruz.
Evet, kombi klima gezegeni.
Ve herkes gelsin arkadaşlar. Herkes klimasını bu şekilde yıkasın ve buz gibi evinde otursun rahat rahat arkadaşlar. Saygılar, selamlar olsun. Mehmet Bey bir şey diyor musun?
Hepinize Allah'a emanet. Hepiniz klimalarınızı temizletin. Bu kanala da muhakkak e, abone olunuz.
Evet, saygılar efendim.
Allah'a emanetsiniz.
Ee, abone, abone olmanızı istiyoruz. Ve saygılar, selamlar olsun. Herkese gerçekten ve gerçekten e, klima temizlemesine devam edin. Ve tavsiye ediyorum. Saygılar. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz.
Saygılar.